Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sabah da sizlere Müzeyyen ablanın fırınından pide yapıyoruz. Pide videosu atacağım. Bakalım nasip olursa. Geldiğimde fırın şu anda yangın halde hazırmış.
Dur.
Anam burada. Müzeyyen ablanın.
Kıymalı pide yapacağım.
O maşallah. Kıymalı pideler hazır arkadaşlar.
Dur, dur geç.
Bak kafanı da hiç.
Biraz alan küçük gibi ama burası artık.
Şey odunla ıslanmasın diye.
Ha.
Hı hı.
Uy.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi de kırdım.
Ne kırdım?
Yok yok.
Anam, Müzeyyen abla, Münir ablam burada. Hoş geldin Münir abla.
Hoş bulduk ablam. Sağ ol.
Takipçilerimizin çok selamı var sana.
Sağ ol. Allah razı olsun hepsinden.
Özellikle söyleyeyim buradan.
Benden de onlara çok selam var.
Evet arkadaşlar, şu anda pidelerimizin iç harçlarını Müzeyyen abla dökmeye başladı.
Bir şeyini bilemedim Fatih. Ayarlı.
Evet arkadaşlar. Müzeyyen abla iç harçlarını döktü şu anda. Kıymalı pidelerimizin.
Kıymalı pide. Bir sabah da keyif yapalım canım. Hep çalış, hep çalış.
Müzeyyen ablanın da inekleri, buzağları var biliyorsunuz. Arkadaşlar Müzeyyen abla fırını yeni yaptırmış. O yüzden diye torununa gelecek diye.
Deneme tahtası.
<laughs> Önce bir kere de deneyelim bakalım, bakayım dedim diye.
Ha ha. Ters sok, kız ters sok. Çok ver, çok. Çok versene.
Çok mu?
Ha ha.
Dur dur.
İçim o değil. O değil.
Hı. Şey yapacağız.
Her taraf odun.
Sorma.
Yakabildiğim kadar.
Daha elli çuval da kömür aldım.
Kar otur başına.
Öyle.
Kışın da mı hayvan güdecek?
Yok canım.
beş milyar.
Ha. Ben onları şey kırmızı zaten e, hamile bir aylık.
Maşallah.
Öteki Bismillahirrahmanirrahim.
Yedi buçuğu aldı da herhalde zaten.
Yapıyorum artık.
Arkadaşlar gerisini
Hı?
Şöyle ben şöyle.
pideler bitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık yaptım Fatih denemekle.
Yine bir şey ve de şuraya ışık edeyim, bir odun parçası.
Odun parçası.
Tahta ver be tahta.
Ne tahtası? İnce bu.
Şu küçüğü inceyi ve ince ince tez yanar kız.
İnce.
Çekiyorum Fatih. Hadi bakalım ne oldu.
Son ekmeğimize gitti. Allah.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar pideler çıkmaya başladı.
Kıymalı kıymalı. Hmm, pek güzel oldu.
Gördün mü?
Vallahi güzel oldu.
Heh, bak beğenmediğin fırın.
Evet.
Beni beğenmesin.
Müzeyyen abla hem fırını denemiş oldu. Torunları da gelince yapacak.
Hı hı. Onlara lahmacun yapacağım. Kıymalı pide yapacağım.
Arkamdan bir şey oldu. Şunu o kenger.
Baksana. Kastamonu pidesi yapacağım. Uuu. Eve yollayacağım.
Gelince hep beraber değil mi artık?
Yolla bakalım.
Hı hı.
Çok güzel oldu gerçekten Fatih ya. Bileydim bu kadar güzel olacağını. Çok yapardım.
Neyse denemiş olduk.
Ama kaç tane oldu?
Çay demleriz ya.
Çay koyayım mı? Koyayım mı çayı Muzo?
Baksana.
Muaz çay koyayım mı?
İçerisi muazzez koy. Oldu değil mi benim fırınım? Altı mozaik Fatih ben bu Neşe demime yaptım bunu.
Ha bizim Yumurcak dede yapmış arkadaşlar altını.
Tam bakalım. Baksana. Baksana altı oldu tertemiz bak. Gördün mü?
Hocam bir kere. Kızarıyorlar.
Kızarı kızarı.
Bak. Az örtüyüm, dağılamayalım hani.
Al şunu.
Öyle dedim. Sen İstanbul'a gitmeyeyken, İstanbul böyle seyreyken ben İstanbul'u dolaşıyordum.
Sen ne işin İstanbul'da?
Kim?
Gir.
Sen İstanbul'u bilmeye ki ben İstanbul'u. Daha kaç tane ekmek alıyor baksana.
Alıyormuş vallahi.
Heh.
Olsun.
Biraz közünü şey edeyim de bitsin de.
Den denemiş olduk boş ver.
Hmm. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane ekmek olmuş.
Yeter yeter Allah'ın bereketi.
Şuradaki pide mi diye baktım da çöreğiymiş, tamam.
Az dedim. Hı? Yok çörek bir de kalmadı, aldım. Bak karşıdaki kızardı bile. Hey.
İşte ben olmayı verdiği korktum hani.
Şimdi böyle.
Ya oluyor ya, niye olmasın.
Şimdi bu yani ben İstanbul'da
Fatih'in pideler on dakikada hazır.
Hemen on dakikada hazır, görüyor musun fırın? Valla.
Sıcak sıcak. Herkese birer tane.
Gelin buyurun arkadaşlar. Pidelerimiz hazır gördüğünüz gibi.
kendi şeyini der.
Münir ablam da çay koymaya gitti.
Odun.
Ekmekçi gelmeyince hemen fırını yak yap.
Şimdi şöyle bir şey. Sobada hemen ekmekleri kızar. Hiç hayatta bir şey yok.
Boş ver ya. Dolaba koyarız.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fırınımız bitti şu anda.
Orası biraz dar da tabii.
Pidelerimiz geliyor.
Dar burada.
Hadi.
Ya artık odundan dolayı içerisi
Odun var ya.
Ha.
biraz.
İçerisi odun dolu.
Hı hı.
Sorma. Şuradan biz de yakalım. Şuradan bir tuğla deler, şuradan odunları yavaş yavaş çekerim.
Çek.
Kavun nereye geldin?
Bakalım birden dağılır.
Biz nereye gidersek peşimizde hemen. Gel oğlum gel.
Bir, hadi pit.
Alırız onu.
Fırın yeni olduğu için arkadaşlar biraz bekliyoruz.
Ha.
Anam diye dığlar diye hepsini diye.
Şey. Tabii ayarını Fatih ayarlamayınca oğlum ya çiğ kalır ya da yanar hani.
Ötük çek.
Ortayı bulacağım.
İyi iyi Muazzez o köşede zaten bırak.
Yo yo şu kenarda bitsin ha. Ortalayalım da tamam. Şimdi az çekeyim de.
Açık çek.
Kendi kendine içini çeke çeke kız bitsin.
İçini, içini gösterse şöyle.
Bak içi iyi.
Piştile ya, baksana
Bak Fatih.
İplen baksın.
kızarmaya bak. Ya.
Heh.
Ya.
Bak Fatih.
Böyle işte.
Arkadaşlar dedem en az yüz yüz elli tane vardı böyle köy fırını yaptı.
Şey et.
Babamın mı? Oo, babamın.
Ya çoktur yaptı. Bizim yumurcak dedenin.
Muazzez çek de. Çek çek. Zaten o içindeki ha, ekmek az ye.
Babamın yaptığı ev, yaptığı fırın,
Kendi küçük emmi.
yaptığı caminin hesabım vardı.
Değil mi?
Heh, iyi.
Düşüyor.
Yavaş odunları ne dökmeni.
Odun her taraf odun. Lan Fatih vallahi oldu lan oldu. İyi Muazzez zaten üstü.
Şu küçük şeyi alıverelim şu.
O yanabilir bak.
Şu.
Ufak olduğu için bilmiyorum ama.
Anam gitti o da.
Bırak kız bırak bırak bir şey olmaz bırak.
Gitti. Sopayla alırız.
Bırak olsun.
Neyse gayri pişer içinde.
Pişsin.
Dur. Dur dur. Şurada sopa mı benim?
Ha Muazzez bırak bırak. Kız belki içi çiğdir bırak bırak.
Dur. Tam kızardığı zaman da şey diyorsun şöyle. Böyle şey etsin.
Hadi bakalım.
Söndürelim mi?
Bunu mu?
Hı.
Şu dışarıdakini at da. İç tarafı sönme ha.
Oy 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 oy. Ah.
Şimdi tamam.
Evet arkadaşlar pidelerimiz şu anda hazır.
Helvalar da geldi.
Çay da hazır.
Çınar, oğlum, Allah'ım sen helva mı istiyorsun? Sen daha helva mı istiyorsun? Getiriyorum gel.
Geçen işte burada pekmez yapılmıştı arkadaşlar. Pekmezler bitti artık. Pancar işi. Müzeyyen abla afiyet olsun.
Sağ ol Fatih'im, çok güzel olmuş. Vallahi hep hayal ettiydim.
Arkadaşlar Müzeyyen abla da işte geçen videomda da anlatmıştım. Ee, bayağı bir uzun yıllar tekstilden emekli oldu İstanbul'da. Çocuklar da İstanbul'da işte gurbette. Hep diye hayalimdi diye köye gidip ekmek yapmak. Yani birçok takipçimiz de aynı şeyleri anlatıyor bana, yani yazıyorlar.
Muzu altına davetiyeyi koyuver.
Gördüğünüz gibi köy hali böyle şu anda. Emeklilikten Müzeyyen abla.
He vallahi hep.
Buzağların var, inekleri, tavukları.
Gel, gel.
Hep. Hem de sıcak sıcak. Yumurtluyor vallahi her iki tane yumurtluyor, bir tanesi daha gelmiş herhalde.
İşte arkadaşlar köyde
Çay şey diye.
İkinci çay, ikinci kahvaltı.
birazdan artık hayvanlar salarız.
Hediye ekmekle yanı ver git bak. Gelsin hazır.
Pekmezlerimiz hazır diye Müzeyyen ablam arkadaşlar.
Tarhanamız hazır, bekmezimiz, salçamız,
Maşallah.
meleminliklerimiz çocuklarım için hazır.
Torunlara göndereceğim.
Gelecekler.
Müzeyyen ablanın beş tane mi torun?
Beş tane.
Maşallah.
Hepsi birbirinden tatlı.
Üç sacıya kaya biz.
Böyle tek başımıza.
Münir ablam, Müzeyyen ablam işte komşularımız arkadaşlar. Bu sabah da Münir abla şey, Müzeyyen ablam hamur yoğurmuşmuş. Bu ara ben de hayvanların yemlerini, zahralarını verdim. beş dakika işte geldik, fırını koydular. Şu anda çöreklerimiz pişiyor.
Çok güzel. Kıyma gibi.
Yeni fırınını çok beğenmiş Müzeyyen ablam.
Çok.
Ne de güzel pişmiş.
Arkadaşlar ben de çayımı içeyim. Sonra da Müzeyyen abla da hayvanlarını salacak.
Herkese selam. Torunlarıma, gelinlerime, oğlanlarıma.
Buradan kucak dolusu selam olsun. Oo süper.
Eğer doldurayım fırını.
Neyse deneme amaçlı arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda çöreklerimiz pişmiş.
Hı.
Müzeyyen ablaya afiyet olsun diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun Müzeyyen ablam.
Sağ ol. Eğer şey yapaymışım, çok yoğursaymışım güzel oluyormuş.
İşte nasip ya artık bir dahakine artık denersiniz.
Hı hı, ama çok güzel oldu vallahi. Maşallah. Allah'ım hayırlısına yemek nasip etsin.
Amin. Evet arkadaşlar. Dedem de şimdi sabah güneşinde pidesini yiyor gördüğünüz gibi traktöre oturmuş. Afiyet olsun dede.
Sağ ol, sağ ol.
Dedem sabah namazına gittiği için ondan sonra biraz yatıyor, sonra kalkıyor arkadaşlar. Şimdi
Sabah güneşi ne az tatlı.
artık sonbahar.
Aha.
Kış geliyor.
Dur oğlum. Dur beni yıkarsın şimdi.
Ne ettin anne?
Elinden defterinden balta değil.
Ne anne?
Mağazadan motorla geçti.
Babam eskiden sürerdi Fatih. Bizim motorumuz.
Universal'dı.
Ha. Dım dım oraya mı çıkıyor oğlum? Giden yanına mı çıkacak? Yok. O bu oraya oturuyor.
Mela.
Ye baba ye sen ye. O yedi.
Hı.
Hakkını yedi o.
Tabii canım.
<laughs> Ne, neyle de yakışmış motoru. Eskiden babam her iş...
Dedem mi?
Keşke bizden kalan kızımı.
He? Babam sen
Bu bir kere Salih için aldı.
babamın hayatını yazsan derdi, bir yarmasını şuraya sallayamazdık. Öyle tam dağ oduna giderdi. Babam çok ağır emekli Fatih. Onu yazsan şöyle roman yazsan almaz.
Bir kere diye yirmi beş sene Ramazanlarda imamlık yaptı arkadaşlar.
Bütün evleri yapardı.
Otuz, otuz sene, otuz.
otuz mu dede?
Ya.
Yumurcak dedi arkadaşlar. Takipçilerimiz yumurcak dede yaz yine.
Girmedik diye bırakmadım otuz sene.
Dedemi çok sevdiğimizden yumurcak.
Tarih tarih kaç cami yapmıştı. Her camiye beş gününü üç gününü bağışlar.
Camide yirmi beş her gün, yedi cami.
Ye. Ya tarih.
Maşallah. Allah kabul etsin.
Bir saniye.
Bir şey demedim. Şunu bak, şuna bak, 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 bak.
Ben geliyorum madem baltayla leşleri aldı.
Tamam arkadaşlar, biraz işlerimiz var. Didem gitmeden diye yapalım diye. Kendisi eski ustalardan olduğu için o tarif ediyor. Biz de hayvanlarımıza oluk falan yapıyoruz içeride.
Her şeyi götürdüm. Her şeyi bana da vardı. Kim bilir yarın dedim anne.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dide videoyu kapalı diyorum artık. Buradan herkesin sana çok selamı bak dünyanın her yerinden.
Ben tanıyanların hepsini benden daha ayrı selam, Allah'ın selamı.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.